Nohutlu ekşili patlıcan. Patlıcanların acısını almak için derin bir kaba tuzlu su yapın. 3 adet patlıcanın kabuklarını alaca soyun. İrice doğrayıp tuzlu su dolu olan kabın içine bırakın. 1 adet soğanı yemeklik doğrayın. 7-8 adet sivri biberi iri iri doğrayın. 2 adet kabukları soyulmuş domatesi küp küp doğrayın. Tencereyi ocağa alıp ısıtın. Isınınca 2 yemek kaşığı zeytinyağı, doğradığınız soğan ve biberleri ilave edip 1-2 dakika kavurun. Tuzlu suya aldığınız patlıcanları yıkayın. Sularını süzün ve tencereye ilave edip 1-2 dakika daha birlikte kavurun. Tuz, doğradığınız domates, 4 diş doğranmış sarımsak, 1 su bardağı nohut, 2 yemek kaşığı nar ekşisi ve 2 adet küp şeker ekleyip kaynayana kadar yüksek, kaynadıktan sonra kısık ateşte 15 dakika pişirin. Ocağın altını kapadıktan sonra 1 yemek kaşığı nar ekşisi ve 1 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip karıştırın. Nohutlu ekşili patlıcan yemeğiniz servise hazırdır. Afiyet olsun.